Arapça baş ağrısı sözcüğünü kodlama için gerekli malzemeler: 1 bardak su, 1 adet aspirin. Öyle sıradan bir aspirin de olmaz. Suda eriyen aspirin lazım bize. Kritik nokta suda eriyen. Eğer suda aklındaysa Arapçası hafızanda. Suda. Çaylak Arapçacı gibi suda şeklinde telaffuz etme sakın, şifa olmaz. Ayın harfini başının çatladığı ölçüde çatlatarak, eliften dolayı da bir nebze uzatarak suda şeklinde okumalısın. Bir egzersiz. Bir bardak su. Aspirin de suda. Suda ipucumuz. Suda diye çatlatınca da baş ağrısı. Tekrar aspirin suda. Hakikaten suda. Suda baş ağrısı. Umarım sadra şifa olur. Hoşça kalın, rotoda kalın.